Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Barış Arduç'un eşi Gupse Özay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günü günden büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.